Hoş geldin canlarım, ciğerlerim. Gençler, gelelim 16. ünitemize. 16. ünitemiz İslam ve Bilim. İslam ve bilimi öğrenmeden önce böyle kısa bir giriş yapalım. Gençler, bilim, İslam'la bilim nasıl, felsefe nasıl tanışmış, İslam bilime nasıl bakıyor, bunları öğrenelim isterseniz. Gençler, İslam ve bilimin ilk başlığı din ve bilim arasındaki ilişki. Din ve bilim nasıl bir ilişki içerisinde onu öğrenelim. Şimdi Allah evreni sonsuz ilim kudretiyle yaratıyor, değil mi? Evrene baktığımızda zaten oluşan mükemmel güzellikler, mükemmel oluşum, mükemmel düzen, Allah'ın sonsuz ilmini anlıyoruz. İşte biz buna sünnetullah ve adetullah diyoruz. Sünnetullah ve adetullah aynı şey. Eş anlamlı, şöyle yapalım. Diyor ki Allah tabiatı yaratıp devam ettirmek ve toplumu düzenlemek, devam ettirmek ve toplumu düzenlemek üzere koyduğu kader kanunlarıdır. Bu kadar. Anlaşıldı mı? Sünnetullah ve adetullah şıklarda çıkabilir. Soru olarak çıkabilir. Unutmuyoruz. Sonra Enise Hoca'nın askerleri cozutmasın. Gençler, bilim nedir peki? Bilim insanın düşünüp sebep ve sonuç ilişkisi ile doğru bilgiye ulaşmasıdır. İnsan düşünen bir varlıktır. Bunu en başından beri söylüyoruz. İnsanın aklı vardır. Sebep ve sonucundan ortaya çıkarıp mantığına uygun doğru bilgiye ulaşmasına, doğru sonuca ulaşmasına biz bilim diyoruz gençler. Peki muhteşem bir düzen olan, düzen kanunu olan sünnetullah bilim ile uyuşuyor gençler. Aslında İslam bilim ile uyuşuyor ve hatta İslam bilimin ta kendisidir gençler. İslam akıl ve vahiy ile bilimi destekler. Kur'an-ı Kerim akla önem verir. Daha önce de demiştik, 49 tane yerde ne diyordu? Ey insan, düşünmüyor musun? Akletmiyor musun? Aklını kullanmıyor musun? Kullan, çalıştır şu kafayı diyordu, değil mi? Bunu böyle demiyordu ya, ben böyle söylüyorum. Çalıştır kafanı diyordu. Aklı çok önem verir. Bizim ilk emrimiz ne? İkra. Yani söyleyin. Nedir ikra? Berk ne demek?
Ne hocam?
İkra ne demek? Kopya vereyim şöyle. <laughs> Oku. Gençler, oku demek değil mi? Oku, ikra. Bizim ilk inen ayetimiz. Bakın ilk inen ayette bile Allah-u Teala oku, araştır, öğren diyor, değil mi? İşte bize ve İslam'ın akla verdiği önemlerin kanıtı da budur gençler. Gençler, bir hadisi şerifte diyor ki Peygamber Efendimiz sözleriyle hadis-i şerif. İlim öğrenmek kadın olsun, erkek olsun her Müslümanın farzıdır. Farz ne demektir? Allah'ın kesinlikle yapmanızı emrettiği şeyler değil mi?
Aha, ilim öğrenmek farz. Peki şimdi siz ne yapıyorsunuz? İlim öğren, farzı yerine getiriyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Sevap pointler kazanın. Bir de dini öğreniyorsunuz. Oh, sevap pointler cepte. Gençler, örneğin Hazreti Ayşe'nin ilim örneğine baktığımızda Hazreti Muhammed Hazreti Ayşe'ye ilmi konuda sürekli onu teşvik ediyor ve Hazreti Ayşe ilim aşkıyla yanan bir kadın sahabedir, değil mi? Sürekli Hazreti Muhammed'e bazı şeyler soruyor, öğrendiğiyle yetinmiyor, daha fazla öğrenmek istiyor. Peygamber Efendimiz vefatından sonra birçok alim yetiştiriyor. İlmi bilgisini insanlara yansıtıyor. 2210 tane hadis rivayet etmiştir ya. Bu dile kolay gerçekten gençler. Bunun dışında bir sürü ilimle uğraşıyor idi. Bunu öğrenmiştik genç sahabelerde. Peki ya Kur'an-ı Kerim'in, bakın şuraya gelelim. Kur'an-ı Kerim'in akla yüklediği önemli bir takım işlevsel görevler nelermiş gençler? İtibar ne demektir? İtibar, ibret almak. Bunları birazcık öğreneceğiz. Paragrafta itibarı anlatır, ibret almayı anlatır. Şıklara da şunları koyar. Bu kadar basittir aslında. Nazar ne demektir? Nazar ilmi deriz gençler. Akıl ilmidir. Nazar deyince aklınıza direkt akıl gelecek. Akıl ilmi. Akıl ilmi. Peki tedebbür veya tefekkür ne demektir? Derinlik demektir. Derinlik derken derin bir düşünceye dalma demektir. Tefakkuf ne demektir? İnce ayrıntısıyla düşünmek demektir. Düşünmek demektir. Tezekkür ne demektir gençler? Ne demektir Berk tezekkür?
Zor sordunuz hocam.
Tezekkür, düşünüp anlamak demektir. Şimdi düşünüp anlamak. Şimdi gençler bu derin düşünce diyelim. Şuraya derinlik değil, derin düşünce. Bunlar birazcık karışıyor gençler. Teker teker ezberleyin. Bir anda ezberleyin. Bir gün itibarı, diğer gün nazarı teker teker ezberleyin. Karışmasın. Genelde şu ikisini karıştırıyorsunuz gençler. Derin düşünceyle tefakkuf aslında tefekkür ile, yani derin düşünceyle sebep sonuç ilişkisine dayanarak ayrıntısıyla düşünmek aslında. Ayrıntı derken burada sebep sonuç aklınıza gelsin. SS diyorum, anlayın. Gençler gelelim şuraya. Bu şunları öğrenmemiz gerekiyor. Bunları biliyoruz. Gelelim buraya. İslam medeniyetinin bilim düşüncesindeki gelişimi. Bilimsel medeniyet ne demektir? İslam medeniyeti demektir.
Gençler, İslam medeniyeti nedir? Kimle başlar? Vahiy ile başlar. İlk neyle başlar? Vahiy ile başlar. Hazreti Muhammed'den sonra dört halife dönemi gelir. Kimdi dört halife dönemi? Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali. Hazreti Ali'den sonra Emeviler, Emevilerden sonra Abbasiler, Selçuklar ve en üst zirvesi de Osmanlılardı. Şimdi ülke toprakları yayıldıkça, çoğaldıkça ilme farklı bakış açıları da çoğaldı. İlim de çoğalmaya başladı. Zaten İslam ilmi önem veriyor gençler. İlmi de çoğalmaya başladı ve İslam zaten ilmi emrediyor. Böylece ne oldu? İslam medeniyeti ilmi ortaya atıldı. Gençler, bilimsel medeniyet ilk önce İslam vahiy ile başladı değil mi? İlk başta vahiy. Bunu unutmayalım. Daha sonra Hulefai Raşidin, Hulefai Raşidin ne demektir bunlar? Kimdir bunlar? Dört halife. Dört halife. Kimdir? Hazreti Ebu Bekir, Ebu Bekir, Hazreti Ömer, ağaca girdim. <laughs> Hazreti Osman ve Hazreti Ali. Peygamberden sonra başa geçen dört halifeydi değil mi? Biz buna ne diyorduk? Hülefai Raşidin. Bunu unutmayalım. Daha sonra gençler Batı medeniyetine bakalım. Bir de insanlar kendi aralarında Osmanlı döneminde özellikle kendi aralarında böyle iyice ilmi çoğaltmaya başladı. İbn Sina gibi önemli insanlar yetişmeye başladı. Böylece Gazali gibi. Böylece ne oldu? Osmanlı Devleti zirveye ulaşmaya başladı. O sırada Batı ne yapıyordu? Batı kilisenin baskısından daha kurtulamamış ki. Daha bir önceki derste işledik. Kilisenin baskısından o kadar kurtulamamış ki ilimle uğraşamıyor. Bir ilim ortaya konulunca adam dünya yuvarlak diyor, asılıyor. Ne diyelim? Dünya öküzün boynunda mı desin adamcağız, ne desin? Gençler, baskı altında olan Avrupa, Batı İslam'la tanıştıktan sonra ilmi ferahlığa, yani rahat diyor ve ilmi ferahlığa ulaşıyor gençler. Ve Osmanlı Devleti en güçlüdür. Neyde en güçlüdür? İlimde en güçlü, İslam medeniyeti ilimde en güçlü yere gelmiştir. Peki İslam'ın kaynağı nedir gençler? İslam medeniyetindeki bilimsel çabalar matematiktir, fiziktir, işte fıkıhtır, kelamdır, tamam bunlar okey. Ama bunların kaynağı nedir? Kur'an ve sünnet. Bizim her şeyimizin kaynağı Kur'an ve sünnet. Kur'an ve sünnette varsa veya bir şey denmiyorsa, yasak değilse amenna bizim için vardır. Kur'an ve sünnette aykırıysa bizim için yoktur. Mesela atıyorum büyücülük. Kur'an ve sünnette var mı? Kesinlikle yasaklanmış. O zaman bizim için o bir ilim değildir veya yapılması yasaktır. Her şeyde bu, sanatta da bu, mimaride de bu, bilimde de bu, ilimde de bu ki zaten Kur'an ve sünnet sadece sürekli insanın gelişmesini ister. Müslüman kendini geliştirmeli. Müslüman ilimle uğraşmalı. Müslüman cahil, cehalet olmamalı gençler. Kur'an, İslam'ın kaynağı neymiş? Kur'an Artı sünnet. Bunu artık aklına sok. Kur'an artı sünnet, Kur'an artı sünnet, Kur'an artı her şeyin, İslam'da geçen her şeyin kaynağı Kur'an artı sünnettir. Peki nedir bunlar? Hangi ilimlerle uğraşmışız? Fıkıh nedir? İslami kanunları aslında ortaya koyar. Fıkıh. Hadis nedir? Peygamber Efendimizin sözlerini anlatan ilimdir. Şöyle geçeyim. Tefsir nedir? Kur'an-ı Kerim'i açıklayan ilimdir. Kelam nedir gençler? Kelam da inanç esaslarını anlatan ilimdir. Özellikle kelamdan sonra felsefeyle çok fazla kaynaşmışız gençler. O yüzden kelam ilmi bizim için bilim olarak çok önemlidir ve sadece bunlarla mı yetinmişler? Hayır, sosyal bilimler ilmi, tarih gibi, coğrafya gibi, fen ilimleri, F yazmışım. Fen ilimleri, bilimleri, mesela matematik, astronomi gibi çokça önemlidir. Bizim için ki bir sürü örneği vardı. Birazdan da zaten onları işleyeceğiz. Peki vahiy ile ilim başlıyor. Vahiy ile başladı. <clears throat> Boğazım <clears throat> ses deneme bir kim. Vahiy ile başladı. Daha sonra neyle karşılaştı? Felsefe. Bir anda Osmanlı Devleti ve İslam bilimleri bir şeyle karşılaşıyor. <clears throat> Ses deneme. <laughs> Sesim gidiyor gençler. Sizin için sesim feda olsun. Ne oluyor? Felsefe. İnsanlar bir şok oldu. Bu ne demek ya? Bu felsefe ne demek dediler. Sonra felsefe ilmini öğrenmek istediler. Ama nasıl? Onlar Osmanlıca konuşuyor. Onlar yabancı. Ne yapacaklar? Söyleyin. Tercüme yapacaklar. Bizim sınıf söyle. Tercüme yapacaklar. Aferin. Tercüme faaliyetleri başladı. Neyle başladı? Felsefeyle beraber. Peki tercüme faaliyetleri başladı. İlk tercüme 750 ve 900 yılları arasında Emeviler döneminde başladı. Daha sonra Abbasiler döneminde bir zirveye ulaştık gençler. Ne yaptık? Tercüme faaliyetlerini o kadar arttırdık ki bir ilim merkezi ortaya koyduk. Kütüphane ortaya koyduk. Tercüme faaliyetlerinin oluşturulduğu bir ilim merkezi. Neresidir burası? Beytül Hikme. Beytül Hikme'dir gençler. Peki Beytül Hikme nerededir? Bağdat'tadır. Bağdat deyince kafamıza ilim merkezi gelecek gençler. Bunu unutmayalım. Beytül Hikme'de en çok tercüme yapan kişiye, en zirvede tercüme yapan kişi de kimdir? Huneyn bin İshak'tır. Gençler şuraya B diye okuyup geçiyorsun. Bin oğul demek. Burayı da okuyun. Huneyn bin İshak'tır gençler. Peki tercüme yapan kişiye ne deriz?
Mütercim. Başında M varsa onun yaptığı kişi anlamına gelir. Mütercim neymiş? Tercüme yapan şahsiyet. Gençler, böylece bizim tercüme faaliyetlerimiz başladı. Peki felsefeyi tamamen mi aldık? Hayır, İslam'a uygun olanı aldık. Daha da güzelleştirerek İslam bilimlerini koyduk ve kelam ilmi diye çok güzel bir ilim ortaya çıktı. Ve bu ilimden sonra hem sosyal ilimlerde hem fen bilimlerinde hem İslam ilimlerinde ileriye gittik gençler. Peki zirve hangi yüzyılda oldu? 10. yüzyılda zirveye ulaştık. Hangi devlet zirveye ulaştırdı? Osmanlı Devleti birçok alim yetiştirdi. Sokrat, Farabi gibi bazı önemli ilim adamlarının aldığı, çevirdiği ve kendine göre yorumladı ve felsefeye başladılar gençler ve İslam alimleri çok dikkatini çekti. Çünkü aslında Kur'an-ı Kerim'le böyle alakalı kısımlar vardı, insanın hayatı bakış açısıyla alakalı kısımlar vardı ve böylece gerçekten günümüzde bile anılacak ilim adamları ortaya konuldu. Bu ilim adamları, felsefeyle uğraşan ilim adamları genelde diğer ilimlerle de uğraştı. Peki bunlar kimlerdi? Bunlar kimlerdi? Şimdi öğreneceğiz. Burada videomuzu sonlandırıyoruz. İkinci videoda görüşeceğiz. Sakın hiçbir yere ayrılmayın. Videoyu yarımı kesmeyin ki karışmasın. Tamam mı? Hiçbir yere ayrılmayın. Sizi dikizliyorum. Görüşürüz.